Longevity ile ilgili egzersiz reçetesi şimdi sizlerle. Öyle bir reçete veriyorum ki uzun ve sağlıklı yaşamın sırrını cepte bilin. Hemen gösteriyorum. Tabii ki yok böyle bir şey. <laughs> Öyle bir şey yok. Longevity dediğimiz şey sadece insanın kendi ihtiyaçları, yani bedeninin neye ihtiyacı olduğunu sen biliyorsun. Şimdi sana iyi gelen bana gelmeyebilir, bana iyi gelen sana gelmeyebilir. Tabii ki de longevity ile ilgili bir reçete istiyorsanız eğer, bu birinci sırada uyku, beslenme, egzersiz, su içmek, nefes egzersizleri. Bunlar longevity'nin reçetesi olabilir. Olmalıdır. Zaten bunlar hayatında olmalıdır sağlıklı ve uzun yaşamak için. Ama onun dışında sizden rica ediyorum lütfen sosyal medyada işte şu vitamini al, işte ne bileyim şu hareketi yap, bunu ye, bu besin çok iyi gelecek, uzun yaşamın sırrı bilmem ne otu falan, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Sadece uyku, beslenme, egzersiz ve su tüketimine dikkat etmeniz gayet yeterli olacaktır. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Hoşça kalın.